Bakır yok. Krom mrom yapıyorlar sonra bilmiyorum.
Bakırın parlatma işini bir tek sen mi yapıyorsun burada?
Evet, Rize'de yok. Ya birçok meslek yok da bu da yok. Bakır yok çünkü parlatan yok. Bu sadece bakır değil, birçok meslek yok. Bakır da bundan bir tanesi. Şimdi bakıra biraz daha fazla rağbet var. Parlatmasına fazla rağbet var.
Neden?
Biraz eski annemin hatırası, dedemin hatırası diye böyle alıp bunlar saklıyorlar. Bu aksesuar olarak kullanıyorlar. Yani normal evde kullanmıyor bunlar. Yapıyor. Bilmiyorum. O da illa aksesuar olarak kullanacak. Yani bunu şey olarak kullanmayacak. Bunu, içi kalaycıysa bunu asitten temizliyorum önce bir. Eğer kalay ettirmeyecekse. Ondan sonra makine vuruyorum. Birkaç çeşit makine vuruyor. Bu böyle içini temizlemek kolay değil. Ondan sonra işte dişin gördüğü gibi telle temizliyorum. Makine parlatıyorum işte. Yok, bu işi sürekli yapar. Bu dünyanın en pis işidir bu.
Pis bir iş olduğu için kimse şey yapmıyor.
Ha, bunu kimse yapmıyor. Zaten bizim kuşak bitin, bu da bitti zaten.
Bilmiyor mu?
Gençler bu işi yapar mı ya? Ben ama üç tane tencere parlatayım oğlum simsiyah. O da o kadar maske takmama rağmen. Yok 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 yok. Gençler kapıdan bile geçmiyor. Gençlerin yapacağı bir iş değil. Hele bu gençlerin yapacağı hiçbir iş değil. Elle bir telefon oynayacak.